<laughs> Tık tık tık. Aha, Enderman'i arada bir görüyorum, kayboluyor. Çok sakat amcam ya.
Biz yapıyoruz, o bozuyor ya.
Şöyle kenarına ben bir çevireyim de çitler girmesin içeriye. Tık tık tık.
Tarlayı bozuyor Ender.
<laughs> Çalıp götürüyor toprağı. <laughs> Şeyi çok seviyor mesela. Karpuz bloğunu çok seviyor Enderman. Karpuz bloğu gördüm illaki alır. İnce bir ayrıntı bilgi.
Onu tuzağa düşüremez miyiz?
Ya, en, ende gidip orada ona şey yapabiliriz. Ee, ne derler? Farm.
Mesela bir tuzağın içine karpuz bloğunu koysak, içine almaya günde kapansa.
E, kapalı Enderman ne yapacaksın ki? Yakalamak için mi?
Öldürürüz.
<laughs> Öldürmek için onun çok şeyleri var. E, sistemleri var. Endermite diye bir şey var. Enderman'in gözünü atınca çıkıyor. Endermite çıktığında ona isim veriyorsun. Enderman'ler ona gelip öldürmeye çalışıyor isim verdiğin için. Evcilleşti diye. Sen bizi terk ettin nasıl yaparsın gibisinden.
Hain.
Evet. Bu bölümde de buraları böyle şekillendirdik. Bölüm arasında maceraya çıkacağız. Köy falan arayacağız. Hoşçakalın. Alt kattan açıklamadan P C oyuna abone olmayı unutmayınız.
Mehmet Balcı'nın kanalını da unutmayın.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.